Merhaba sevgili öğrenciler. Dünyanın şekli ve hareketleriyle ilgili 3. testi çözüyoruz. Soru 1. Aşağıdaki tabloda 5 farklı merkezin gündüz ve gece sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Tabloda verilen merkezlerin hangisinde fiziksel çözülmenin diğerlerine göre daha etkili olduğu söylenebilir? Fiziksel çözülmenin nedenlerine baktığımızda nedir arkadaşlar? Nemin az olması. Nem azsa bir yer çok fazla gün içinde ısınır ve soğur. Yani sıcaklık farkı çok olur. O yerlerde fiziksel dediğimiz mekanik ufalanma daha fazla görülür. Bu fiziksel çözülmenin temel nedeni neydi? Onu da hatırlatalım sizlere. Dünyanın günlük hareketi, günlük sıcaklık farkı fiziksel çözülmeye yol açıyordu. Şimdi sorumuza baktığımızda nerede fiziksel çözülme fazladır diye sormuş. Unutmayınız ki sıcaklık farkının fazla olduğu yerde fiziksel ufalanma fazla oluyor. Bu nedenden dolayı cevap sıcaklık farkının çok olduğu 4. İkinci sorumuza baktığımızda evet, fiziksel ufalanmanın, çözülmenin etkili olduğu bir yöre ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi kesindir diye sormuş. Şimdi biz ne biliyoruz? Nemin az olduğu, sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde fiziksel çözülme görülüyor. Şıklara baktığımızda A. Güney yarımkürede, böyle bir yargıda bulunamayız. Güney yarımküre ya da kuzey yarımküre olduğu ile ilgili. B. Günlük sıcaklık farkı fazla. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Fiziksel çözülme sıcaklık farkının çok olduğu yerde görülür. Cevap Bolu. Üçüncü soruda aşağıda coğrafi koordinatları verilen yörelerin hangisinde sürekli rüzgarların hareket yönünün soluna doğru saptığı söylenebilir? Dünyamız batıdan doğuya doğru dönüyor. Bu nedenden dolayı kuzey yarımkürede rüzgarlar hareket yönünün sağına, güney yarımkürede ise hareket yönünün soluna doğru sapıyor. Soruda bizden ne istenmiş? Sola doğru saptığı yer. Demek ki bu yer nerede olacak? Güney yarımkürede olacak. Hangisi güney yarımkürede? Bakalım arkadaşlar. Rakamlar, enlem dereceleri aşağı doğru büyüyorsa onlar güney yarımküre. 21, 22. Demek ki A şıkkı güney yarımküredeki bir yer. Cevap A. İsterseniz diğer şıklara hızlı bir şekilde bakalım. B 59, 60. Rakamlar yukarıya doğru büyüyorsa onlar kuzey yarımküre. B kuzey yarımküre. C kuzey yarımküre. D kuzey yarımküre. E de kuzey yarımküre. Cevap Adana. Dördüncü soru, yukarıdaki şekilde numaralanmış noktalardaki basınç merkezlerinden hangilerinin oluşumunda dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi etkili olmuştur diye sorulmuş.
Unutmayınız ki sevgili arkadaşlar, 0 ve 90. enlemlerdeki termik basınçlar dünyanın şeklinin sonucunda, 30 ve 60. enlemlerdeki dinamik basınçlar dünyanın günlük hareketi yani eksen hareketinin sonucunda meydana gelmekte. Biz burada günlük hareketin sonucunda oluşan basınçları aradığımıza göre 30 ve 60'ta olan yerleri bulacağız. Yani 2 ve 4, cevap Denizli. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisinin gün içinde değişmesi beklenmez diye sorulmuş. Arkadaşlar dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için ya da günlük hareketini gerçekleştirdiği için yerel saat farkı ortaya çıkıyor. Gün içerisinde güneş ışınlarının gelme açısı değiştiği için gün içinde cismin gölge boyu ve yönü değişiyor. Gün içinde sıcaklık değişiyor, düşme açısı değişiyor. Ancak gün içinde değişmeyen nedir? Çizgisel hızdır. Cevap Edirne. Altıncı soru, aşağıda coğrafi koordinatları verilen merkezlerin hangisinde yerel saat diğerlerine göre daha geridir diye sorulmuş. Unutmayınız ki doğudaki bir merkezin yerel saati batıdaki bir merkeze göre daha ileri. Ama bize ne soruluyor? Daha geridir. Demek ki daha batıda bir yer arayacağız. Burada en batıda yer alan merkez 95 batı yani C. Yedinci soru, yukarıdakilerden hangilerinin meydana gelmesinde dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi etkili olmuştur diye sorulmuş. Yukarıdaki yargılara bakalım. Muson rüzgarlarının yıl içinde yön değiştirmesi. Şimdi ben derslerde şunu ifade ediyordum. Yıllık hareketle ilgili kavramlarda genelde yıl kelimesi kullanılır cümle içerisinde. Muson rüzgarlarının oluşmasının, rüzgarlarının yıl içinde yön değiştirmesi yıllık hareketin bir sonucudur. Yerel saat farkının oluşması bu dünyanın dönmesinden, kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanıyor yerel saat farkları. Demek ki ikinci yargımız olmalı. Okyanus akıntılarının yönlerinde sapma ve halkaların oluşması, o da dünyanın dönmesinden kaynaklanıyor kendi ekseni etrafında. Cevap 2 ve 3 olacak. Dördüncü yargıya da bakalım. Güney yarımkürede güneyden esen rüzgarların sıcaklığı düşürmesi, bu dünyanın şeklinden kaynaklanıyor. Dünyanın şeklinin sonucunda kuzeyde kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürüyor. Güneyde güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürüyor. 8. Gölgeler sabah saatlerinde batıya doğru düşerken akşam saatlerinde doğuya doğru düşmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki durumu doğuran nedenle açıklanabilir? Şimdi yukarıdaki öncülümüzde ne ifade ediliyor? Gölgeler sabah saatlerinde batıya, akşam saatlerinde doğuya doğru düşüyor. Bu durumun temel nedeni ne olabilir arkadaşlar? Dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinin sonucunda yukarıdaki öncül ortaya çıkıyor. Yani Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döndüğünü anlatan bir yargı arayacağız aşağıdaki şıklardan. Şimdi baktığımızda Sinop'ta mevsimlerin belirgin olarak yaşanması, bu arkadaşlar Sinop'un orta kuşakta olduğunu veriyor. Edirne'de güneşin Iğdır'a göre daha geç doğması, dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğudaki yerlerde güneş daha erken doğuyor. Ne demiş burada? Edirne'de güneşin Iğdır'a göre geç doğması, Edirne daha batıda çünkü daha geç doğuyor. Bu batıdan doğuya doğru döndüğünü anlatan şıktır B şıkkı. Cevabımız B ama diğer şıklara da bakalım. C. Antalya'da kalıcı kar sınırı Rize'ye göre daha yüksek. Bu da enlem faktöründen doğuyordu. Ekvatordan kutuplara gidildikçe kalıcı karın yükselti sınırı deniz seviyesine doğru yaklaşıyordu. Antalya ekvatora daha yakın olduğu için kalıcı kar sınırı Rize'ye göre daha yüksek. D şıkkı İzmir'e güneş ışınları yıl içinde hiçbir zaman dik açıyla düşmemesi. Hatırlarsınız arkadaşlar, güneş ışınları dönence ve dönenceler arasına dik açıyla gelir. Türkiye, İzmir dönencenin dışında yer aldığı için hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla almaz. E şıkkında da Hakkari'de donlu gün sayısının fazla olmasını söylüyor. Neden Hakkari'de donlu gün sayısı fazla? Hakkari oldukça yüksek, engebeli bir yapıya sahip çünkü. Cevabımız Bolu. 9. Aşağıdaki olgulardan hangisi diğer dördünün nedeni olarak gösterilebilir diyor. Şimdi şıklara bakalım beraber. Gölgelerin akşam vakti doğuya doğru düşmesi. Bunun nedeni ne olabilir arkadaşlar? Dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi, değil mi? B'ye bakalım. Sürekli rüzgarların kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına sapması. Bu da dönüş yönüyle alakalı bir yargı. C. Batıdaki bir merkezin yerel saatinin doğudaki bir merkezin yerel saatinden geri olması. Bu da dönüş yönünü veriyor. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğunun saati ileri, batının saati geri. Onu anlatmış. D şıkkı güneşin doğudan doğup batıdan batması. Arkadaşlar bu da batıdan doğuya doğru dönmesiyle alakalı. E şıkkında ne vermiş? Dünyanın ekseni çevresinde batıdan doğuya doğru dönmesi. Ne diyordu soruda? Dördünün nedenini arıyorsunuz. E şıkkı A, B, C, D'nin nedeni olarak ortaya çıkıyor. Evet, soru 10. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın kendi ekseni çevresindeki dönüş hızının sonuçlarından biridir diyor. Arkadaşlar dünya batıdan doğuya doğru 24 saatte bir tam dönüşünü gerçekleştiriyor. 24 saatte 1440 dakika ediyor. 1440'ı 360'a bölersek iki meridyen arasının 4 dakika olduğunu buluyoruz. Ancak dünyamızın kendi ekseni etrafındaki hızını Daha yavaşlatıp ya da daha da arttırırsak iki meridyen arasındaki zaman farkının 2 ya da 8 dakika olduğu görülüyor. Şimdi şıklara baktığımızda A şıkkına bakalım. Ardışık iki meridyen arasında 4 dakikalık zaman farkının oluşması. Bu durumun temel nedeni nedir? Dünyanın kendi çevresindeki dönüş hızıdır arkadaşlar. Eğer bugünkünden daha yavaş dönseydi dünyamız kendi ekseni etrafında iki meridyen arası 4 dakika değil 8 dakika olacaktı. Cevap Adana. 11. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumu diğerlerinden farklı bir nedene dayanmaktadır? Şimdi demek ki burada 4 tane yargı bir olayın sonucu, bir tanesi farklı bir olayın. Bakalım A şıkkıyla gece ve gündüzün birbirini izlemesi. Bu dünyanın eksen hareketinin yani günlük hareketinin bir sonucu. Fiziksel çözünmenin görülmesi, o da dünyanın günlük hareketinin bir sonucu. Çünkü günlük hareket sonucunda günlük sıcaklık farkı ortaya çıkıyor. Günlük sıcaklık farkının sonucunda da fiziksel dediğimiz mekanik çözülme görülüyor. C şıkkı Meltem rüzgarlarının oluşması. Arkadaşlar yine günlük hareketin sonucunda günlük sıcaklık farkı, o da günlük basınç farkını doğuruyor. Günlük basınç farkının sonucunda da Meltem rüzgarları meydana geliyor. D şıkkı dinamik basınç merkezlerinin oluşumu. Dinamik basınçlar dünyanın günlük hareketinin sonucudur. Şimdi iki türlü basınç vardı, tekrar hatırlatıyorum. Termik basınçlar ısınma ve soğumayla oluşuyor. Temel nedeni dünyanın şekli, yani 0 ve 90. enlemlerdeki basınçlar termik. Dinamik kelime anlamından da çıkarabilirsiniz. Dinamik hareket anlamındadır. Dinamik basınçlar günlük hareketin sonucunda meydana gelir. 30 ve 60. enlemlerde oluşur. E şıkkına baktığımızda mevsim sürelerinin birbirinden farklı olması arkadaşlar bu yörüngenin elips şeklinde olmasının bir sonucudur. Cevap Edirne. 12. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın kendi çevresinde dönmesinin sonuçları arasında yer almaz? A. Günlük rüzgarların oluşması. Bakınız arkadaşlar, gün kelimesini gördüğümüzde o günlük hareketin bir sonucu olduğunu unutmayalım. Günlük rüzgarların oluşumu günlük hareketin sonucu. Günlük sıcaklık farkının oluşması günlük hareketin sonucu. Fiziksel çözülmenin oluşumu bir önceki soruda anlatmıştım. Yine günlük hareketin sonucu. D. Ekvatorda termik alçak basıncının oluşması bu neyin sonucuydu? Dünyanın şeklinin bir sonucudur. 0 ve 90. enlemlerde termik basınçların oluşumu. E şıkkına baktığımızda sürekli rüzgarların yönlerinde sapma. Bu sapmanın nedeni de dünyanın kendi çevresinde dönmesi. Hangisi kendi çevresinde dönmesinin sonucu değildir? Cevap Denizli.
13. Dünyanın yörüngesi elips şeklinde olduğundan dünyanın güneşe olan uzaklığı sürekli değişmektedir. Buna göre dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih 4 Temmuz'dur. Bu nedenle cevap Adana'dır. 14. Yukarıdakilerden hangileri dünyanın yörüngesinin elips şeklinde olduğuna kanıt olarak gösterilebilir diye sorulmuş. Yukarıdaki yargılara bakalım. Birinci yargıda ayların süresinin farklılık göstermesi. Evet sevgili arkadaşlar, mevsim sürelerinin değişmesi, ay sürelerindeki farklılık, bunlar hep yörüngenin elips şeklinde olmasından kaynaklanıyor. Dünyanın yörüngesi elips şeklinde olduğu için dünya güneşe bir yaklaşıp bir uzaklaşıyor. Yaklaştığı zaman yörüngesinde hızlı dönüyor. Uzaklaştığı zaman yörüngesinde yavaş dönüyor. Bu durum mevsim sürelerinin, ayların süresinin farklı olmasına yol açıyor. İkinci yargıda ne demiş? Dünyanın güneş çevresindeki dönüş hızının değişmesi. Bunu söyledik arkadaşlar, yörüngenin şeklinden dolayı olduğunu. Üçüncü yargı mevsimlerin yaşanması. Mevsimlerin oluşumunun temel nedeni eksen eğikliğidir. Eksen eğikliği ile beraber dünyanın güneş etrafında dolanması, yani yıllık harekettir. Dördüncü yargıda muson rüzgarlarının yıl içinde yön değiştirmesi. Bu da arkadaşlar yıllık hareket eksen eğikliğinin bir sonucudur. Cevap 1, 2 yani Adana. 15. soru. Yukarıdaki şekilde numaralanmış merkezlerden hangisine güneş ışınları yıl içinde iki defa dik düşer diyor. Şimdi temel bilgimizi hatırlayalım. Güneş ışınları dönencelere yılda bir kere, dönence arasında ise yılda iki kere dik gelir. Sorumuzda iki kere dik açıyla düşen yerler soruluyor. Yani dönence arasındaki 3 numaralı merkez ekvator. Ceyhan. 16. Dünyanın yörüngesi tam daire şeklinde olsaydı aşağıdakilerden hangisi yaşanırdı diye sormuş 16. soruda. Adana şıkkına baktığımızda gece ve gündüzü oluşmazdı diyor. Gece ve gündüzün oluşumunun nedeni dünyanın kendi ekseni, düzeltiyorum. Gece gündüzün oluşumunun temel nedeni dünyanın şeklidir. Mevsim sürelerinin eşit olurdu diyor. Mevsim süresi eşit olurdu diyor. Arkadaşlar yörünge elips şeklinde olduğu zaman mevsim süreleri değişiyor. Çünkü yörüngedeki hızı değiştiği için mevsim süreleri de değişme gösteriyor. Ama yörünge tam daire olsaydı dünyanın güneş etrafındaki yörüngedeki hızı değişmeyecek ve bu nedenden dolayı mevsim süreleri eşit olacaktı. C şıkkına bakalım. Güneş ışınları yıl içinde sadece ekvatora dik düşerdi diyor. Bu durumun yaşanabilmesi için eksen eğikliğinin ortadan kalkması lazım.
D şıkkı yengeç dönencesi oluşmazdı diyor. Dönencelerin oluşmasının temel nedeni eksen eğikliğidir. E şıkkı dünyanın şekli tam küre olurdu diyor. Ki bu da yörüngenin şekliyle, yani elips ya da daire olmasıyla alakası olan bir durum değil. Cevabımız Bolu. 17. soru, yukarıdaki haritada numaralanmış merkezlerin hangilerine güneş ışınlarının yıl içinde bir defa dik düştüğü söylenebilir? Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Güneş ışınları dönencelere, yani yengeç ve oğlak dönencesinde yılda bir kere, dönence arasında iki kez dik düşer. Bu şekli incelediğimizde bu haritayı 1 numara ve 5 numaralı merkezlere güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmez. 2 ve 4 numaralı yerler dönenciler, 2 yengeç dönencesi, 4 numaralı merkez oğlak dönencesi üzerinde. Buralar güneş ışınları yılda bir kere dik açıyla alır. 3 numaralı yer dönence arasında bir merkez, ekvator üzerinde. 3 numaralı yerde güneş ışınlarını yılda iki kez dik açıyla alıyor. Sorumuzda bir defa dik alan yerler sorulmuş. 2 ve 4, yani Ceyhan. 18 aşağıda coğrafi koordinatları verilen merkezlerden hangisine güneş ışınları yıl içinde dik düşmez diyor. Arkadaşlar ne demiştik? Dönencelere bir kere, dönence arasında iki kere dik açıyla düşer. Bu merkezlerden bir bakınız, A merkezine 22 kuzey. Bu dönenciler arasında değil mi? Dönenciler 23-27 kuzey ile 23-27 güney enlemler arası işte dönence bunlar. Bu arasında olduğu için iki kez dik açıyla alır. 20 kuzey yine dönenciler arasında olduğu için iki kez dik açıyla alır. 15 güney dönenciler arasında iki kez dik açıyla alır. 10 güney de keza dönenciler arasında iki kez dik açıyla alır. Ancak E şıkkına baktığımızda 24 güney 23 derece 27 dakika güney enleminin güneyinde, yani dönence dışında olduğu için dik açıyla almaz. Cevap Edirne.